Aralık ayının ilk haftası yalnız ne oyun yaptı be. Indiana Jones, UFL, Path of Exile 2 gibi oyunların yanı sıra iki tane de harika beleş oyun çıktı. Özellikle ülkemizin ekonomik durumunu göz önünde bulundurduğumuz zaman beleş oyuna hayır diyecek biri var mı? Çok sanmam yani. O yüzden bugün bu video içerisinde iki oyundan sizlere hızlıca bahsetmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız çok sevinirim çünkü daha çok taze bir kanal sayılır burası. O yüzden hani videolar hoşunuza gidiyor ve devam etmesini istiyorsanız bu motivasyon çok önemli. O zaman başlayalım. Videonun ilk oyunu Delta Force Hawk Operations, Hawk Ops ya da daha kısa haliyle. Delta Force aslında gerçekten çok eski bir seri. Yani şöyle anlatayım. Ben 2000 doğumluyum. Oyun 1998 yılında çıkmış bir oyun. İlginç bir şekilde de benim de oynadığım ilk oyunlardandır Delta Force serisi. O yüzden yıllar sonra ücretsiz bir şekilde piyasaya döneceğini öğrendiğim zaman içim bir heyecan kaplamadı desem yalan olur. Geçen hafta da oyunun çıkışı ile birlikte sonunda oynama şansı elde ettim ve oyun gerçekten başarılı. Ya ben çok keyif aldım. Öncelikle bu yeni Delta Force için en güzel özeti Battlefield katili diyerek yapabilirim diye düşünüyorum. Ben her zaman Battlefield yerine Call of Duty serisini tercih etmiş biri olduğum için maalesef Delta Force ile Battlefield arasında kıyaslama yapabilecek bir bilgiye sahip değilim. O yüzden karşılaştırmadan çok kendi deneyimlerim ile anlatmayı deneyeceğim. Şimdi oyunun gameplay ile başlarsak silahları kullanması olması gerektiği gibi bir şekilde çok eğlenceli olmuş. Tepkimelerinin ve kullanışlarının düzgün olmasını geçtim. Aynı türün altındaki iki silah, yani sniper türünün altındaki veya assault rifle'lar türünün altındaki silahların arasındaki farkı çok net hissedebiliyorsunuz. Ufak da bir dipnot düşeyim bu silahlar hakkında. Bu oyunu Çinliler yaptı ve Çinliler bildiğiniz gibi milliyetçidir. Bu sebepten Çin silahları oyunda daha güçlü, aklınızda bulunsun. İnce bir taktik bu. Gurme bir bilgidir. Bu arada silahların özelleştirme ve geliştirme seçeneklerini de yine gayet iyi buldum. Ben şahsen meta özelleştirmelere bakmak yerine bir silahın özelleştirmesini kendim saatler harcamayı daha çok seviyorum ve ben öyle keyif alıyorum. Burada da birçok seçenek olunca silahın ucundaki bir şeyi değiştirdiğiniz zaman bile birden fazla yeni seçeneğe yol açması olunca keyiften kafayı sıyırdım. Oyun modlarına geçersek aslında burada 3 tane ana mod bizi karşılayacak. Karşılayacak diyorum çünkü bu modlardan bir tanesi oyunun hikaye modu. Şimdilik bir hikaye modu bulunmuyor fakat yapımcılar 2025 yılında oyuna hikaye modu ekleyeceklerini söylediler. İşin üzücü ama bir o kadar da anlaşılabilir kısmı da hikaye modunun ücretli olacak olması. Olmayan hikaye modunu bir kenara bırakıp oyunda olan modlara gelirsek. Bunlardan ilki Extraction Shooter modu. Son zamanlarda çok popüler olan bu modu Escape from Tarkov oynayanlar zaten gayet iyi biliyordur. Diğer oyun modunu ise ben kendimce Battlefield adını koydum. Bu kısımda klasik multiplayer oyunlarından bildiğimiz bölge ele geçirme, saldırı savunma gibi modlar bulunuyor. İşin özeti bu modlar da gayet yeterli ve eğlenceli olmuş. Gelelim oyunun zatları zort zort diye öttüğü yere. İlk sıkıntım oyunun optimizasyon sorunu. Yapımcıların önerdiğinin de üstünde bir bilgisayar sistemine sahibim fakat oyun en düşük ayarlarda dahi maksimum 65 FPS civarı veriyor. Bu benim için online bir FPS oyununa göre gerçekten can sıkıcı bir değer. Ya buna şımarıklık da diyebilirsiniz, anlarım fakat artık çoğu online FPS oyununda çok rahat 144 FPS'ler alırken bu Delta Force'da 65 FPS akmıyor.
Ya gözümde bir akış sergileyemiyor. Ondan dolayı bu benim için büyük bir eksi. Gerçi zamanında 28 FPS oynarken CSGO'da kartal olduk ama neyse, çok geçiyorum oraları. Diğer sıkıntım ise sunucuların sıkıntısı. Oyunu ilk birkaç gün oynadım ben, hani son birkaç gündür başka oyunlara bakıyordum. Ama çıkış zamanı Delta Force'un sunucuları çok sıkıntılıydı. Adamla karşı karşıya kalıyorum, ateş ediyorum, arkayı ışınlanıyorum, adam yok oluyor, ben ışınlanıyorum, o ışınlanıyor, o diğeri ışınlanıyor. Ama bunu daha çok ilk günler yaşadım. Sonraki birkaç gün yine bu azaldı ama ufak tefek de devam ediyordu. Yani şimdi oyunun çıkışından yaklaşık bir hafta geçti. Umarım düzelmiştir. Bu arada oyunun Steam yorumlarına baktığım zaman Battlefield ile karşılaştırıp eksiklerini sayan çok yorum var. Ama dediğim gibi ben Battlefield oynamadım. O yüzden Delta Force tamamen benim kendi düşüncelerim hakkında. Battlefield'dan uzak bir insanın gözünden yazılmış bir kısım. O zaman geçelim sıradaki oyunumuz Overwatch 3. Pardon, Marvel Rivals'a. Videodaki iki bedava oyunun da zamanında çok başarılı olan ama son zamanlarda düşüşte olan iki oyundan esinlenmiş olması çok komik değil mi? Üstüne üstlük iki oyunda yapımcısının Çinli olması. Bence tesadüf. <laughs> Neyse. Oyuna geçersek Marvel Rivals 6 ve 6 olarak oynanan bir hero shooter. İşte vagon ittirme, bölge ele geçirme gibi hero shooter oyunlarda gördüğünüz tüm oyun modları Marvel Rivals'ın içerisinde de mevcut. Haritaları da beğendim ben. O yüzden buradan direkt oynayışa sıçrıyorum. Seçebileceğiniz 3 tane rol var. Bunlar tank, DPS ve support. Oyundaki adlarıyla söylemek gerekirse de Vanguard, Duelist ve Strategist. Karakterlerin dağılımı ise bana çok dengesiz geldi. 8 tane tank, 7 tane support varken kalan 18 karakter de DPS sınıfında. Hani tank ve support'un toplamı DPS sınıfı kadar etmiyor bile. Ayrıca bu toplamda bulunan 33 karakterin yanında bir de geleceğe sızdırılan 12 tane karakter var. Bunlar Fantastic Dörtler, Deadpool, Ultron ve daha fazlasında geleceği maalesef sızdırıldı. Gelecek karakterlerin zaten çok çeşitli ve eğlenceli olan bu oyuna daha fazla dinamizm katacağından şüphem yok. Savaş anları ise tamamen bir kaos ortamı. Bir anda kafanıza Wolverine uçuyor veya ne bileyim oradan Iron Fist gelip sizi böyle böyle yumruklayarak atmosfere falan çıkarıyor. Ya normalde kaos ortamlarından oluşan savaşları çok sevmem. Fakat bu oyunda çok hoşuma gitti. Dengesiz bir kaostan çok doğru oynarsam hepsini alt ederim hissine giriyorsunuz. Bir de kendinize uygun bir rol ve duo seçtiyseniz alt edilmez olduğunuzu çok net hissediyorsunuz. Mesela biz Eren ile derken o da Marvel Rivals açtı. Duo'ya bakalım. Mesela biz Eren ile oynuyoruz oyunu. Yani çoğunuz Geekolik olarak da tanıyor olabilir Eren'i. O DPS, ben support olduğum zaman kaybettiğimiz maç neredeyse olmadı. Ki ben normalde support oynamayı çok sevmem ama şu şerefsiz Jeff var ya, o köpek balığı. O şerefsiz Jeff çok tatlı ve oynaması gerçekten çok keyifli bir karakter olmuş. Hazır duo demişken oyunda bulunan team up mekaniğine de ufaktan bir değineyim. Ufaktan diyorum çünkü ben çok fazla denk gelemedim bunu, ondan hani deneyimleyebildiğim kadarıyla aktaracağım. Oyunun birbirine bağladığı belli başlı karakterler var. İşte Venom ve Spider-Man'i veya ne bileyim Hawkeye ve Black Widow'u birbirine bağlamış. Bu karakterler Aynı takımda oldukları zaman birbirlerine ufak ufak boostlar veriyorlar. İşte Black Widow gördüklerini Hawkeye'ye aktarıyor. Spider-Man'in etrafında simbiyotlar çıkıyor gibi. Oyunun Battlepass sisteminde ise ilk defa gördüğüm bir olay var. Ucuz olmasını geçtim çünkü sadece 5 dolar Battlepass, süre sınırı yok. Benim özellikle Valorant oynarken çok yaşadığım bir telaştı bu. Son bir hafta deli gibi Spike'e hücum atıyordum sırf Battle Pass'i bitirebilmek için. Marvel Rivals ise gel abi istediğin zaman bitir diyor sana. Peki oyunun hiç mi eksik yönü yok? Yani kaç dakikadır oyunu övüyorsun bize diye merak edenler varsa maalesef eksik yönleri de var tabii ki. Öncelikle oyunun optimizasyonu keyfine göre takılıyor. Bir gün oynuyorum, kusursuz bir şekilde akıyor oyun. Başka gün oynuyorum, FPS halay çekiyor. Çok ilginç. Çözemedim neden olduğunu da, tamamen keyfine göre takılıyor optimizasyon. Diğer büyük sıkıntı ise rol seçmeli sıralama olmaması. Solo queue için bu gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Çünkü bazı maçlara denk geldim. Takımdaki 6 kişi de DPS seçiyordu. Hadi casual maçlar için bir nebze anlarım. Orada sonuçta insanlar eğlencesine oynuyor. Fakat rekabetçi maçlar için de eklememişler rol seçimli sıralamayı. E abi o zaman ne olacak? Kim neye göre taktik yapacak? Bu yüzden biz daha rekabetçi girmedik mesela. Bu iki eksik harici bence Marvel Rivals çok büyük keyifle oynanacak harika bir oyun olmuş. Marvel hayranı olup olmamanız çok da önemli değil çünkü shooter kısmı ile daha çok öne çıkıyor oyun. Zaten sırf başlığında Marvel yazıyor diye bir oyun başarılı olsaydı Avengers hala konuşuluyor olurdu. <laughs> Neyse efendim, siz bu iki oyuna göz atabilme şansı bulabildiniz mi? Veya hani sadece birine mi attınız, hangisini attınız? Fikir alışverişi yapmaktan çok büyük keyif alan biri olarak yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya görüşürüz.